Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tower of Misery'de ilk videomu çekiyorum. Hadi başlayalım. Ben daha önce video çekmeyi düşünüyordum ama nasıl çekeceğimi bilmiyordum. Şimdi başladık. Bu arada can almışlar. Siz de istediğiniz videoları yorumlara yazarak bana söyleyebilir, iletebilirsiniz. Ben de o videoları çekerim. İlerleyelim. Ay ya, kaçırdık. Neyse. Hadi hadi hadi. Gel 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 gel. Ay. Oy. Arkadaşlar son anda yetiştik, yoksa gidiyordu vallahi. Ay. Heh. İlerleyelim. Şuradan şuraya. Heh. Burada can aldıkları için kolay. Zaten bu server'a girdiğimizde hepsi lazer falan olduğu için canla kolay oluyor. Bazılarında da parkur oluyor. Orada da zıplama oluyor. Şimdi ilerleyelim. İnşallah düşmeyiz çünkü düşersek çok kötü. Aa, bu benim en sevdiğim parkur. Hemen gidelim. İlerleyelim. Şuradan şuraya. Ve buradan. Aa, düştük ya. İlerlemiştik baya. Neyse arkadaşlar, öbür serverda ben başlatacağım videoyu. Arkadaşlar başladı. Şimdi bir saniye var. Hemen başlasın. Başladı. İnşallah kazanırız bunu. Ben normalde kendi kendime oynayınca falan hep kazanıyorum ama yanımda biri varsa böyle heyecanlandığım için kazanamıyorum. İnşallah kazanırız bugün en az iki kere. İlerleyelim. Mavi parkuru seviyorum. Yani kolay geliyor. Aa, bu arada can aldılar. Ah, az daha düşüyorum. Can almaları çok kolaylaştırıyor oyunu. Yani direkt ilerliyoruz. Ah, düştüm. Neyse. Koş koş koş. Hemen atladık.
Heh. Buradan ilerleyelim. Şuradan. Heh. Aa, düştük ya. Neyse ben kırmızıya gelince videoyu tekrardan baş. Arkadaşlar kırmızıya geldim. Bu arada zıplama da aldım ben. Çünkü parkuru geçemiyordum. Ve zıplama almak zorunda kaldım. Aa, burası canlı olduğu için kolay. Direkt buradan geçelim. Şuradan atlayabilir miyiz? Evet. Ay, az daha düşüyorduk var ya. Neyse şuradan şuraya atlayalım. Hı. Arkadaşlar düşsek vallahi da ağlarım yani, o kadar geldik. Neyse. Koş koş koş. Hı. Kazandık. Bayağı bir kişi kazanmış. Yo. Ha, bunlar geçen serverda kazananlar. Biz üçüncü olmuşuz. Ben 1 dakika 54 saniyede bitirmişim. Neyse şeye gidelim. Winner Room'a girelim. Winner. Birinci bu kız olmuş. Winner Rooms çok güzel. İşte ben buradan şeye bakıyorum mesela, kişilere bakıyorum. Kıyafetlerine falan. Şuradan ilerlet. Aa bak çok güzel. Buna 10 üzerinden 9 veririm. 3. Neyse bakalım başka. Bunlar da ilk. Aa, şu da çok güzel. Bunu da çok beğendim. Neyse. Biraz şurada yarışalım. Şuraya gelelim. Evet, ne oldu? Koş. Ah, ne oluyor? Neyse arkadaşlar, bir sonraki serverda hadi görüşürüz. Şimdi yine videoyu durdurmak zorunda. Arkadaşlar başladı. Bundan sonra videoyu kapatacağım. Ay, ya. Bakalım. Ha, ilerleyelim. Burada hızlıca kazanıp videoyu bitirmek istiyorum. Şuradan. Ay düştük ya.
Arkadaşlar bu arada bana istek atarsanız ben 50 kişininkini kabul edeceğim. Şu anda 50 tane zaten arkadaşım var. 100 tane olsun çünkü benim arkadaşlarımın neredeyse yani 45'i online olmuyor, yani 5 kişi falan tek oluyor. Çünkü çok fazla da ben sevmiyorum yani. Sadece 50 kişi kabul edeceğim. Zaten benimki 107 tane falan olacak, önceki arkadaşlarım da yeterince zaten fazla. Mesela ben önceki bazı arkadaşlarımı çıkarmak istiyorum. Çünkü ben oyunu neredeyse bir yıldır oynuyorum. Ve onların çoğunu yani hiç görmedim. Yani oynadıktan sonra sonraki serverlarda hiç görmedim onları. O yüzden sadece 50 kişinin isteğini kabul edeceğim. Sonra demeyin yani abla sen neden istekleri kabul etmiyorsun falan. Öyle söylerseniz yani bilmiyorum. Önceden istek atarak yani şey yapabilirsiniz. Ön hazırlık gibi bir şey. Ben şuradan ilerleyelim. Ay, ölmek istemiyorum. Şurası daha basit ya. Öbürü dönmeli falan zor. Koş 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 koş. İlerleyelim şuradan hızlıca. Ay ay, ölmek istemiyorum. Oradaki sarı parkur çok zor ya. Neyse sarıya gelip tekrar başlatalım. Arkadaşlar şu an videoyu bitirmek zorundayım çünkü komşumuzun evinden herhalde misafirleri gelmiş. Çok fazla ses geliyor. İçeriden de sesler geliyor. Şimdi videoyu bitirmek istiyorum. O yüzden kusura bakmayın, çok bir kere kazanabildim yani. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.